Bence deneme istersen.
Bakalım.
<laughs> Söylemiştim.
Kerem, hadi başka yere gidelim, çıkalım. Hadi Kerem.
Kerem, gelsenize. Ya attıklarımın hepsi karavana. Ya bu Melek var ya, acayip dert oynuyor. Ya senin bu kardeşinden korkulur yani. <laughs>
Ne haber? Hiç sesiniz çıkmıyor.
Bakıyorum keyfin yerinde Burak.
Yani yerinde sayılır. Niye ki?
Güzel. İyi. Tek çocuk olmak nasıl bir şey?
Kerem lütfen yapma.
İyi bir duygu herhalde. Bakıyorum da çok mutlusun.
Ne oluyor sana ya? Buraya eğlenmeye mi geldin, bizim keyfimizi kaçırmaya mı?
Affedersin kuzen. Affedersin.
Ne oluyor Bennu?
Kerem hadi gidelim lütfen.
Hayattan hıncını benden alma, tamam mı? Ben sana hiçbir şey yapmadım. Git kim yaptıysa onunla konuş.
Annenle yani.
Burak. Bir içki vereyim mi ben?
Haklıymışsın Bennu. Bu gece tadı yok buranın. Başka yere gidelim.
Kusura bakma.